Selamünaleyküm canlarım. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Evet canlarım, ben ne yapıyorum? Baklavaya başlıyorum. Bu sefer yoğurt koymayacağım. 1,5 su bardağı bir tepsiye, iki tepsi yapıyorum. Şimdi her yeri dağıttım gördüğünüz gibi. Ben şimdi buna 2 yumurta, ondan sonra 2 kaşık sirke, kabartma tozu, bir çimdik de tuz. Tamam. Yağını da koyayım. Yağ unutmayın. 2 bardak yağ, sıvı yağ. Aldım canlarım. Yine koymuşum bunu. Kabartma tozunu da. Alabildiği kadar un koydum. Millet özel bir un satın alıyormuş ama nerede arayayım, market unuyla yapacağım. Kendimize yapayım nasıl. Bir kadın açıyor devamlı. Hamur işleri yapıyor. Onun kanalı öyle de. Bilmem nereden bir un alıyormuş. Onca yemeği kime yapacak? Sipariş yapıyor. Sürekli kanalda yemek programı paylaşıyor. Çırpıcıyla bir güzel çırptım. Canlarım. Çırpıcıyı ne yapayım? 2 bardağı da götürmemişim. Bir götüreyim de. Şimdi 2 tepsilik ben ya buraya da koydum unum yetmezse diye. Önce şunu bir aktarayım. 2 tepsi yapıyorum ya. 2 tepsi olduğu için canlarım.
Hepsini yiyecek. 7 bardak koymuşum. Koydu. Bir bardak daha gerekebilir. Yağ falan konuyor ya. Onda. Kaç bardak alırsa. Ben tabii ölçüyle yapmadığım için benim bardaklarım büyük olabilir. Hı hı. Aldım buraya. Şimdi 7 idi. 4 bardak, 5 bardak gidiyor aslında. Şuraya 2 bardak daha aldım. Azar azar koyayım. Bir tepsiye bardağın ölçüsüne göre yani 4 bardak, bir bardağı da içine koymazsınız. 5. bardak da yanda yedek olur unun. Çok sert hamur tutmayacağım. Yani istiyorsa katarsınız. Öyle yapıyorum ben. Bir bardak eksik tuttum. 5 bardak un istiyor. Bununla beraber 9 bardak olacak. Yani 10. bardağı 2 tepsiye koymadım. Yumuşak hamur elde edeceğim. Gerekirse koyarım. Canlarım. 9 bardak. Çok az istiyor. Çok az. Çok az daha istiyor. Bardakları da çok doldurmadım ben. Bir tepsiye 5 bardak gerekiyor. 10 bardak tam olmuyor bile benim. Bardakları doruklu yapmadım. Yumuşak olsun. Ellerimi bir sıyırayım da.
<laughs> Parmaklarım. Hamuru şey yapayım içine. Temizlesin elini, çok yapışmaz. Yapışmaz pek. Sepeleyeyim sadece. Evet canlarım, hamurum hazır. Yoğurdum. Biraz daha şöyle yapayım. Böldüm onu. Bir tepsininkini ayırdım. Şimdi şöyle yapayım da ışık alıyor şeyden, camdan. Işık almasın. Şöyle. Yumuşacık bir hamur elde etti. Yumuşacık. Kısa kollu giydim ama hamur açarken çok şey oluyor. Unlanıyor canlarım. Kolları durma yukarı topluyorum. Çok küçük olmasın hamurlar. Büyük olursa keserim, öbür tepsiye de aktarırım. Kaç tane olacak bakalım. Küçültürüm ben onları. Şimdi böyle kesiyorum da. Küçültürüm canlar. Bunu biraz daha yoğurayım. Cıvık. Çok cıvık da olmasın. Ay, deprem olmuş Muğla'da. Ailenin en küçük kızı korkudan panik atarmış herhalde. Kalp krizi geçirmiş, ölmüş öğrenci. Ah yavrum, kıyamam sana ya. Ya işte depremden çok korkan insanlarımız var. Sakin olmalılar ama işte onların da elinde değil sanırım. Elinde olmadan yavrumuz hayatını kaybetmiş. Yani Allah rahmet eylesin. Gencecik çocuğumuz. Allah.
Kaç olmuş hocam da 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 olacak bir fazla. Çünkü uzun olacak ya, kenarlarını da şey yapıyorum. Yani kesiyorum, açıyorum yukarı tepsiye göre, sonra kalanını parça kestiriyorum. Onları da başka tepsiye aralarını döşüyorum. Onları da aralarına döşüyorum, ziyan olmuyor. Evet canlarım, ben şimdi baklavamı açıyorum. Burada yoğurdum biliyorsunuz, biraz böyle açıyorum. Birazcık bunu açıyorum. Sonra bak şeyi oklavaya alacağım. Ne kadar büyük olsa olsun kesiyorum tabii ki parçalarını. Sonra yırtılsa bile hiç önemli değil baklava yufkası. Hiç fark etmiyor. Mantı gibi değil o. Bu oklavam hep söylediğim gibi kayınvalidemin oklavası. Rahmetli kayınvalidemden kaldı bana. İnce çok güzel açıyor. Bu oklavasını bucak bucak saklıyordu o. Bize araya gelmesin diye. Baklavanı yapıştırmış. Önemli değil. Yapışsa da. Çok nişasta koymamaya çalışıyorum ben de. Tabii ki buğday nişastasıyla açıyorum. Böyle bıçakla. Evet, canlar. Nişastasıyla böyle. Kimisi şey gibi, gazete gibi büzerek yapıyorlar. Ne gerek var? Dümdüz yap geç, değil mi? Tamam. Dümdüz yap. Tamam. Dümdüz yapıyorum bak, gördüğünüz gibi. Dümdüz dümdüz.
Haber izliyorum bir tarafta. Böyle koy. Böyle.